Herkese günaydın. Kıymetli misafirler, hanımefendiler ve beyefendiler, böylesine seçkin bir haziruna hitap ediyor olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Amerikan ekonomisine yön veren finans kurumunun değerli temsilcileriyle burada bir araya gelmek benim için gerçekten önemli bir mutluluk. Ev sahibimize teşekkür etmek istiyorum. Merrill Lynch'in kıymetli ve çalışkan personeline bu toplantıyı düzenlediği için teşekkür ediyorum. Başlangıç olarak öncelikle Amerikan iş dünyasıyla kurmak istediğimiz ekonomi ve finans alanındaki işbirliğine atıf yaparak ben söze başlamak istiyorum. Ama soru cevap kısmında da birbirlerimizle paylaşacağımız birçok şey olacaktır. Dolayısıyla istediğiniz soruyu o zaman sorabileceksiniz. Hanımefendiler ve beyefendiler, kıymetli misafirler. Öncelikle Türk-Amerikan İttifakı'yla alakalı vermiş olduğumuz önemi ben dile getirmek istiyorum. Sayın Başkan Obama model ortaklık olarak adlandırıyor bunu ve bu da Türk dış politikasında önemli bir rol oynamakta. Ve bizim ortaklığımız demokrasi, insan hakları ve bunların yanında serbest piyasa ekonomisi ve tabii ki de ortak çıkar ve karşılıklı faydaya dayalı bir ortaklık. Küresel ekonomik kriz ve belirsizlik yaşadığımız bir dönemde bizim ortaklığımızın önemi ve kapsamı çok daha da büyüyor. Bugün Amerika bizim en önemli müttefiklerimizden biri, özellikle de Orta Doğu'daki istikrarsızlıktan tutun küresel ekonomideki sıkıntılara kadar birçok konuya yanıt verme konusunda Amerika ile ittifak içerisindeyiz. Tabii ki diplomatik temaslarımızın bu noktada yoğunlaşmış olması gerçekten eşsiz bir durum. Ama tabii ki Amerika-Türkiye arasındaki ilişkiler sadece diplomatik, güvenlik veya benzeri konularla sınırlı değil. Biz işbirliği alanlarımızı daha da güçlendirmeli, derinleştirmeli ve çeşitlendirmeliyiz. Bu noktadaki istatistikler zaten kendilerini beyan ediyorlar. 2012 yılında Amerika ile Türkiye arasındaki ticaret hacmi 12 milyar doları aştı. Ancak tabii ki Amerika Birleşik Devletleri bizim en büyük ticaret ortağımız değil, stratejik ortağımız olmasına rağmen. Amerikan şirketleri 8,4 milyar dolarlık bir yatırım yaptılar Türkiye'de son 10 yılda ve Türkiye'deki Hollanda ve Avusturya'dan sonra üçüncü en büyük yatırımcı konumunda. Dolayısıyla Amerika'nın yatırımcılarının bu noktada atacağı başka adımlara yer hala var.
Turizm açısından her iki ülkemizde esasında birbiri için en sık ziyaret edilen güzergahlardan bir tanesi değil.
In terms of of our companies is
Dolayısıyla turizm alanındaki işbirliğimizi artırabiliriz.
I'm sure that you will agree with me when I say that
Bizim ekonomik ilişkilerimizi artırmamız ve ülkelerimiz arasındaki yatırımların artırılması esasında potansiyelin hayata geçirilmesi konusunda sadece birer adım olacak.
investment relations between our two countries only operating a small fraction of
Amerikan-Türk ilişkilerine baktığımız zaman stratejik yapının yanında ekonomik yapı da önemli.
Indeed, this
Mesela baktığımızda Türkiye'nin Rusya'yla
Turkish trade volume
ticareti 40 milyar Amerikan dolarını aşmış durumda.
exceeds 40 billion.
İşte bu nedenle bizim ekonomik ilişkilerimizi
Demonstrates the imperative to upgrade
model ortaklık ruhuna uygun bir düzeye çıkarmamız artık farz olmuş durumda. Potansiyelimiz gerçekten çok yüksek. Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki en büyük ekonomi, Türkiye ise diğer taraftan baktığımızda dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden bir tanesi ve çok önemli bir sanayi büyümesi geçirmekte.
outlet.
Küresel olarak 17. Avrupa'da da 6. en büyük ekonomiyiz. Esasında Amerikan ve Türk şirketlerinin birbirlerinin ülkelerinde yatırım yapabilmeleri için her türlü teşviki verebilecek durumdayız. Karşılıklı yatırıma uygun ortam oluşturmamız gerçekten çok önemli. Ancak bu sayede ikili ticaretimiz artıracaktır. Bizim Türk ve Amerikan şirketlerimiz birlikte çalışabilirler, ortak girişimlerde bulunabilirler üçüncü ülkelerde ve değerlere, kıymetlere de yatırım yapabilirler.
An immense asset.
Türkiye sizin esasında Orta Asya'ya ulaşabileceğiniz, Balkanlara ve Orta Doğu'ya ulaşabileceğiniz ve Kuzey Afrika'ya ulaşabileceğiniz bir merkez konumunda.
North America.
Genç, dinamik ve güçlü bir iş gücümüz var. Bu da istikrarlı büyüme için çok önemli bir ivme kazandırmakta.
A vibrant
Bizim yatırım ortamımız rahat ve tüketici ortamımız da gerçekten çeşitlilendirilmiş durumda ve dolayısıyla dünya için küresel bir cazibe merkezi haline geldik. Türkiye'nin bankacılık ve finansman sektörü, finans sektörü küresel ekonomik kriz döneminde ne kadar güçlü olduğunu kanıtladı. Çünkü biz kendi hatalarımızdan dersler çıkardık 2001 yılında. 2001 yılında biz yaşamış olduğumuz en derin krizlerimizden bir tanesini gördük modern tarihimizde.
crisis in our modern history.
Biz mali disiplinden ödün vermiyoruz, sağlam ekonomik ve parasal politika izliyoruz ve hukuki düzenlemelerimizi çok sağlam yapıyoruz. Şu anda bunların hepsi yürürlükte.
Arrangements.
All are now in
Elbette ki bir cari açığımız var. Ancak bildiğiniz gibi büyüyen ekonomilere baktığınız zaman üretim için bir ara büyümeye ihtiyacınız vardır.
but with a growing manufacturing economy that needs intermediate production.
Aynı zamanda iç piyasada bu noktada durgunluk ve aşırı ısınmanın riskini emiyor ve sonuç olarak da Türk ekonomisi sürekli ve bilinçli bir büyüme gerçekleştiriyor ve beklenen o ki 2011 ile 2017 yılları arasında yıllık ortalama 6.7'lik bir büyüme ile beraber OECD ülkeleri arasında birinci olacak.
The vibrancy of the domestic market also absorbs stagnation and overheating. As a result, the Turkish economy down a steady, conscious growth. It is expected that Turkey will be the fastest growing OECD member between 2011 and 2017, with an average annual growth rate of 6.7%. The Turkish banking sector also remains robust, with an average 17% capital adequacy.
Türk bankacılık sektörü aynı zamanda sağlam yapısını devam ediyor. Bu noktada sermaye yeterlilik oranı %17'ye ulaşmış durumda.
Bear in mind that we are an open trading economy.
Şunu da unutmamak lazım ki biz açık bir ticaret ekonomisiyiz ve son 10 yıl içerisinde Türkiye küresel yapı içerisinde gerçekten önemli bir güven sağladı.
Past decade, Turkey has become a global network companies and exports now operate in distant markets Africa, Latin America,
Türk firmaları Afrika gibi, Latin Amerika gibi ve Asya gibi önemli pazarlarda faaliyet gösteriyorlar.
last year, total foreign volume was close to $400 billion.
2012 yılında yaklaşık 400 milyar dolara yaklaştı toplam dış ticaret hacmimiz.
Earlier, I briefly mentioned
Aynı zamanda ben son dönemde yasal yapımızdaki bazı reformlarımızdan bahsetmek istiyorum.
we made in the legal structure. In the past 12 months, we have also been able to create some remarkable new legislation,
Son 12 ay içerisinde gerçekten çok önemli bazı mevzuatlara imza attık.
new commercial law, the Code of Obligations, a capital market law, and a brand new law on non-bank financial businesses like
Yeni ticaret kanunumuz yürürlüğe girdi. Yine sermaye piyasası kanunumuz ve banka dışın leasing gibi, factoring gibi finansal kuruluşlarla ilgili yasamızda yürürlüğe girdi.
and also consumer finance companies. Let me clarify, there is no difference between a foreign investor and a Turkish entrepreneur in terms of legal rights and privacy.
Şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Bir yabancı yatırımcıyla bir Türk yatırımcı arasında hukuki haklar ve beceriler arasında Türkiye'de hiçbir fark yoktur.
A foreigner can set up a company just as easily as a Turkish businessman.
Bir yabancı Türkiye'de bir Türk iş adamı kadar kolay bir şekilde iş kurabilir.
The aim is simply
Bizim amacımız zaten iş ortamını tüm girişimciler için kolay hale getirmek, hangi milliyetten olursa olsun tüm girişimciler için kolay hale getirmek.
the business environment for all entrepreneurs, irrespective of
En önemlisi biz yatırımı teşvik ajansı kurduk Başbakanlığa bağlı olarak.
We have created an investment support and promotion agency, AMEX, the Office of Prime Minister. Give them a call or drop them an email
İstediğiniz zaman onları arayabilir veya onlara bir e-posta gönderebilirsiniz ve onlar da size
you and guide you through this
Bu kolaylaştırılmış süreçlerle ilgili her türlü yardımı sağlayabilirler. Bu arada biz aynı zamanda İstanbul'u da gerçekten bir uluslararası finans merkezi haline getirmek istiyoruz.
We wish to transform Istanbul into a truly international financial center. Crucial steps are taken in this direction.
Bununla alakalı önemli adımlar atılmış durumda ve atılmaya devam etmekte.
The World Bank's International Finance Corporation has launched its operations center in Istanbul.
Dünya Bankası İstanbul'da bir operasyon merkezi açtı bankacılık sektörüyle alakalı çalışmalarını yürütmek için.
As far as I know, this is the first time
Bildiğim kadarıyla Washington dışında ilk defa böyle bir yapı açılıyor.
Washington, the first time. This is the first ever such office space outside Washington.
Avrupa Kalkınma Bankası da İstanbul ve Ankara'daki ofislerini yeniden yapılandırıyorlar.
The European Bank of Development and Reconstruction has office both in Istanbul and Ankara.
İslam Kalkınma Bankası da yakın bir zamanda Ankara'da bir ofis açtı.
Islamic Development Bank has recently opened an office in Ankara.
Dünya Bankası Küresel İslami Finans Merkezi de yakın zamanda açılacak.
The World Bank's Global Islamic Finance Center will soon follow.
Tüm bu deneyimler bugün İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na akacak.
All this experience poured Istanbul
Şu anda 200 milyar Amerikan dolarlık bir pazar değeri var, piyasa değeri var ve bu rakam hala artış gösteriyor.
market value of $200 million US.
Kıymetli misafirler, Türk ekonomisini göz önünde bulundurduğumuzda hepiniz son dönemdeki protesto dalgasının
You are all wondering what wave of tests in early summer and the wider regional
ve bölgedeki sıkıntıların Türk ekonomisi üzerindeki etkisinin ne olacağını düşünüyorsunuz. Muhtemelen zaten soru cevap kısmında bunları bana soracaksınız.
response.
Bunlarla ilgili belki soru sorarsınız, sormazsınız ama açıkçası bir şey gerçekten çok açık.
Well, it's hard to quantify, but one thing is clear. The high tide of these events coincided with
Bu gerçekten önemli protestolar finans piyasalarındaki bir dalgalanmayla aynı döneme tesadüf etti.
Remember the remarks by chairman of the Fed in May about the possible in U.S.
Mayıs ayında da Amerikan para politikasında bazı değişiklikler bekleniyordu ve dünyanın her yerini bunlar etkiledi ve Türkiye'de bundan nasibini aldı.
monetary policy. There were sell-offs in almost every quarter of the world. Yet the amount of outflow was very limited.
Tabii ki bu noktada gayri safi yurt içi hasılamızın çok çok küçük bir kısmına tekabül eden bir miktar para çıkışı oldu Türkiye'den.
It was only a small percentage of Turkey elsewhere. Approximately 3 of liquidation of assets.
Bu da çok fazla önemli bir miktar değildi.
In gross numbers, it was about $1 billion from the stock market in Turkey and another $1 billion from government.
Yaklaşık olarak Türkiye'deki borsalardan 1 milyar Amerikan doları çıktı ve yaklaşık olarak hükümet bonosu piyasasından da 1 milyar dolarlık bir çıkış oldu bu dönemde.
Even after repricing, Turkey has $70 billion in foreign and 70 billion in the labor.
Ancak bu yeniden fiyatlama döneminde bile borsalardaki değer 70 milyar Amerikan doları, diğer kısımdaki hazine bonosu kısmındaki değer de yine 70 milyar Amerikan doları olarak karşımıza çıktı.
Turkish economists calculate that huge outflow from the global market
Türkiye'deki ekonomi uzmanları küresel pazarlardaki bu para çıkışlarını hala volatiliteye bağlıyorlar ve bu tip şeyler olabiliyor.
and only 1/4 of domestic price sold and foreign exchange markets picked up in a few weeks' time.
5 haftalık bir dönem içerisinde dünya piyasalarındaki bu çıkışlar, bu kayıplar gerçekten zirve yapmıştı. Bu volatilite
Answer this question with another.
elbette ki şöyle bir soruyu da beraberinde getiriyor.
Completely over Stabilize, nobody knows.
Yani her şey istikrara kavuştuğunda tekrar düzelecek mi? Bunu hiç kimse bilmiyor. Ama Türk hükümetinin mali politikasına baktığımız zaman, reel sektörün çeşitliliğine baktığımız zaman ve finans sistemi ve bankaların güçlülüğüne baktığımız zaman küresel dalgalanmalara karşı bir güç oluşturduğunu görüyoruz. Aynı zamanda siyasi riskin de düşük olduğunu görüyoruz Türkiye'de.
Fundamentals of Turkish economy
Türk ekonomisinin temel göstergeleri gerçekten sağlam ve güçlü. Ve biz hala küresel ekonomik krizden en az etkilenen ülkeler arasındayız. Birçok ulusal ekonomi Avrupa'da daralırken Türk ekonomisi yaklaşık %8,8 ile %9,2 arasında büyüdü. 2009-2011 yılları arasında Çin'in arkasından ikinci olduk dünyada. Geçtiğimiz yıl birçok küresel ve bölgesel sıkıntının olduğu bir dönemde yaklaşık %2'lik bir büyüme devam ettirdik.
Policies of the government
Bunlar tabii ki hükümetin sağlam politikalarına ve Türk ekonomisi içerisindeki aşırı ısınmayı engelleyecek yapılara bağlı.
in the Turkish economy.
Ve tabii ki 5 milyon yeni istihdam yarattık 2009 yılından bu yana.
Numbers speak for themselves.
Bu rakamlar zaten kendi başlarına birer kanıt. Hanımefendiler ve beyefendiler, bugün Türkiye dünyadaki en önemli yatırım merkezlerinden biri haline dönüşüyor.
Transforming into transformations,
Ve bu önemli dönüşümler içerisinde başarılı özelleştirmeler var, promosyonel kar transferleri var, bürokratik engellerin kaldırılması var ve vergi sisteminin yeniden yapılandırılması var.
successful
Biz şundan eminiz ki her şey doğru bir minvalde yürüyor. Son olarak bir kez daha şunun altını çizmek istiyorum.
once again that we should
Türk-Amerikan İttifakı bizim iş ve ekonomi alanında işbirliğimizi derinleştirmemizle daha iyi bir noktaya gelecek önümüzdeki yıllarda.
partnership in business
Biz bu ilişkilerimizi derinleştirdiğimiz zaman zaten ortak bir geçmişimiz var. Ona uygun bir şekilde hareket etmiş olacağız ve barışın yayılmasında, istikrarın ve refahın bu yüzyılda egemen olmasında önemli katkıları olacak.
In this century.
Şundan eminim ki Türk-Amerikan işbirliği sadece önemli olmakla kalmayacak, gerçekten daha parlak ve barışçıl bir yarın için çalışan herkes için de önemli bir katkı yapacaktır.
But also invaluable asset all those working We all have an important role to
Yarının böylesine güzel olması konusunda bizim üzerimize düşen bir rolümüz var. Herkese teşekkür ediyorum.